İnanılmaz zevk alıyorum yani orgazm oluyorum diyebilirim yemek yerken. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden döner. Bugün Anadolu yakasında beş tane sevdiğimiz güzel dönerciye gideceğiz. Bu beş serimizde neler vardı? Kokoreç yaptık, şırdan yaptık, burger yaptık. Başka ne yaptık Enes? Burger üçüncü bir tane daha vardı.
Ee, kokoreç yaptık.
Heh, kokoreç, burger. Ha, bir de tavuk döner yaptık.
Döner, tavuk döner.
Tavuk döner yaptık. Bugün de et döner yapacağız. beş tane belirlediğim mekana gideceğiz. Lezzetlerine bakacağız. Aradığım şey şu. Yaprak döner. Üstüne tereyağı attırmayacağım, etin lezzetini alayım diye. Bunlar herkes tarafından onaylı markalar aslında, beşi de. Hepsini gezeceğiz. Notlarımı anlatacağım size. Başlıyoruz. Çok acım ve çok heyecanlıyım. İlk durağımız Ümraniye İmet Sanayi'deki Ağababa Döner. Ben burayla nasıl tanıştım? Ben burayı yıllar önce kuru fasulyesini yemiştim, bayılmıştım. Daha sonra dönerini de denemiştim, çok sevmiştim. Yani bu mekandaki her şey aslında çok lezzetli ama dönerini ayrıca anlatmak istedim. yüz yirmi gram, pişmişiyle yüz yirmi gram döneri otuz lira. Yandakiler patatesi, salatası falan ikram olarak geliyor. Ayran ekstra. Ee, şimdi dönerin şöyle tadına bakalım. Ben alasulu pişirdim. Her tarafta alasulu pişireceğim. Diğer e, deneyeceğimiz mekanlarda da böyle olacak. Bazen kendi videolarımı izliyorum dönüp yemek yerken. Acayip gülüyorum kendime çünkü o kadar donuk bakışlı e, yiyorum ki. Ama içimde kopan fırtınaları anlatamam size yemek yerken. İnanılmaz zevk alıyorum yani orgazm oluyorum diyebilirim yemek yerken. Müsaadenizle. Çok ince kesilmiş. Suyunu hiç kaybetmemiş. Çok güzel bir döner yiyorum. Tabii bu döner konusunda e, önemli olan iyi eti bulabilmek, doğru pişirmek, ardından sonuç başarılı oluyor. Ticari düşünüp çok uyguna veren dönerciler de var, biliyorsunuz onları. Ama bunlarla onlar kıyaslanamaz biçimde. Yani biri Mercedes'ken biri Fiat Egea oluyor. Kusura bakmayın ama biraz öyle oluyor. O yüzden fiyat anlamında da bence başarılı burası. Şimdi bunu tamamlıyorum. Bir sonraki mekanda görüşeceğiz.
Gayet muhteşem bir sofradayım ama dikkatimi çeken şeyleri bir önce anlatmak istiyorum. Şimdi her mekana gidersiniz. Her mekana nar ekşisi görürsünüz. Şunları da göstereyim ki renklerini ayırt edebilin diye. Nar renginde bir nar ekşisi var. İlk defa bir mekanda bu kadar kaliteli bir nar ekşisi görüyorum. Genelde glikozlu, maalesef en iyi restorana da gitseniz glikozlu bir nar ekşisi var. O yüzden bunu ben bolca dökeceğim çünkü şifadır bu, sağlıktır. Bu dönemde, bu koronanın bol olduğu dönemde bu bize lazım. Azıcık da zeytinyağı koyacağım. Şimdi yanında gelenlerin tamamı ikram. Patates, şöyle güzel bir salata, özenilmiş bir salata. Ee, soğan, bizim adında sumak soğan dediğimiz soğandan ve yüz on gram döner, fiyat otuz iki lira. Ayran beş lira bu arada. Fiyatlarından da bahsetmiş olayım size. Ayranın da başka bir şeyini göstereceğim. Şimdi normal şartlarda ayran kendileri yapıyorlar ama şu şıklığa bakar mısınız? Bununla sürahiyle beraber geliyor. Çok ince düşünülmüş detaylar bunlar. Ama toplamda böyle güzel bir şıklık koyuyor ortaya. Şimdi hadi lezzetine bakalım. Benim bu seride tamamı müdavimi olduğum aslında mekanlara götürdüm size. Özellikle Kadıköy'de de bu şubesi var Tatar Salim'in ama Ataşehir'e geldim. Merkezine ilk defa merkezinde yiyeceğim. Ve herkes şunu söylemişti. Merkezine gittiğinde daha mutlu olacaksın diye. Bakalım söyledikleri kadar var mı? Hatırlarsınız belki benim sayfamdan işte Kars'ta döner yemiştim, Erzurum'da yemiştim. Kars Erzurum arasında bir yerlerde yemiştim sizin tavsiyelerinizde. Çok lezzetliydi. Çünkü oraların etleri daha doğal, böyle ortam daha böyle iyiydi. Burada Trakya'dan getiriyorlarmış eti. Kuzu karıştırıyorlar içerisine. Şimdi de fiyatına, şeyine, lezzetine bakalım. Aroması çok lezzetli. Çok iyi. Yani böyle bir aromalı et uzun zamandır yemiyorum. Az önce ustam dedi ki ya sana bir yetmez. Ben sana iki kişilik yollayayım. Yok ya dedim, bir kişilik de doyarım ama sanırım yani bunun için biraz daha yiyeceğim gibi. Hiç ekmek tüketmeyeceğim. Sanırım dönerden bir şey daha isteyeceğim. Hemen şu salataya da bakalım. Salata özenli. Neden özenli? Otlar değişik. Üstünde kocaman bir nar var. Hem diğerlerinden çok farklı hem de çok sağlıklı, tertemiz bir salata yiyoruz. Yani yediğim her şey taze, patates de öyle. Şimdi soğan da yemek istiyorum ama böyle ekmeğin arasına falan koyup ekmek yemek istemiyorum bugün. Turşular falan da çok güzel. Ee, ayranın da tadına bakalım. Hafif böyle annemin yaptığı ayrana çok benziyor. Dolayısıyla ben genel olarak çok beğendim burayı. Yavaş yavaş bitireceğim. Sonraki mekanda görüşürüz.
Ve Kavacık'a geldik. Kavacık'ta Bayramoğlu döner sizin çok önerdiğiniz yerlerden bir tanesiydi. Ben daha önce deneyimlemiştim burayı aslında. Bu ikinci oluyor. Şöyle açıyoruz eti. Neler var yancılar arasında? Burası otuz dört liraymış bu arada fiyatı. Soğan getirmişler, domates getirmişler. Patates özenli. Patates ev patatesi. Şey, hazır patates değil. Onun dışında turşusu var. Nar ekşisi zeytinyağı var. Diğer mekanda olduğu gibi nar ekşisi böyle nar nar rengi yok. Ama yine de bunda tadına bakmak için şöyle bir deneyelim. Şöyle bir koyalım bakalım. Orijinal bir yağ mı? İşte o da orijinal bir ekşi mi? Yağını da dökelim şöyle hafiften. Sonra geçelim etin tadına. Yine az önce görüntülerini gördüğünüz üzere böyle yaprak döner. Koku. Koku güzel. Burası aslında çok sıra bekleten bir yer. Şöyle alamadım. Bıçak da vermemişler. Var mı burada bıçak? Yok. Ee, şöyle alayım. Dolana dolana büyük bir lokma alacağım kendime. Ee, burası aslında çok övülen, çok eski bir yer. Ama geçen sefer de beni çok büyük, büyük tatmin etmemişti. Şimdi baktığınız zaman şu domates mesela çok özenli değil. Beklemiş beklemiş getirmiş bir domates. Az önceki mekanda gördünüz değil mi salatayı? İşte farklar böyle ortaya çıkıyor ve buranın fiyatı daha yüksek. Ve Kavacık'ta. Şunun tadına bakacağım ya, merak ettim. Salata da alamadım da. Orijinal mi değil mi ona bakacağım. Burada et güzel. Allah var. Ete bir şey diyemem. Tabii ki Tatar Salim kadar iyi değil. Patates özenli ama başka büyük bir olay görmedim ya. Yani Kavacık'a bunun için gelir miyim? Gelmem. Burayı bitiriyoruz. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Kavacık'ta Bayramoğlu'nun hemen böyle yüz yüz elli metre ötesinde yürüyerek geldiğimiz bir yer İntiba. İntiba'nın asıl çıkış kaynağı aslında Küçükyalı'ymış. Kartal tarafındaymış. Ardından da şubeleşmeye devam etmişler. Burası da sizlerin bana önerdiği iyi dönerciler arasındaydı. Fiyatını sordum. Bunun fiyatı otuz dört lira. Yine yüz on gram dönerle ver. yüz on gram et koyuyorlar. Ee, iki firmada hemen hemen aynı servisi veriyor. Orada e, domates salatası vardı. Burada böyle bir salata var. Patatesler yine el patatesi. Şey, makine değil. Bunu seviyorum aslında ben ama umarım e, iyidir bu arada. Nar ekşisini görüyorsunuz rengini. Ben size bir şey söylemiyorum. Artık siz yorumları aşağı yazın. Bu arada Avrupa tarafında da beş tane dönerciyi seçeceğiz. Siz aşağıya iyi dönercilerinizi yazarsanız benim de listem oluşmuş olur Avrupa adına. Burada Anadolu'da başka mekanlar söyleyeceksinizdir bana kesinlikle. İşte Ali Ustalar var, Zeki Ustalar var, franchise veren ama böyle ben daha butik yerleri tercih etmek istedim. Sizin çok tavsiye ettiğiniz yerleri sıraya koydum. Bundan sonra bir mekan daha var. O mekanı sanırım duymadınız daha önce ama ben yedim, çok güzeldi. Onu da anlatmış olacağım. Şimdi bunun da tadını size anlatayım. Sonra lafı fazla uzatmadan diğer mekanda sizler için geçelim. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Mesela buranın eti, et kalitesi Bayramoğlu'ndan iyi. İyi yani net olarak. Yok, oradaki hengameye girmenize de gerek yok. Aynı fiyat. Bunu bitirelim. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Ve günün sonunda geldiğimiz yer Bağdat Caddesi'ndeki yüz on gram döner. Bugün oldukça yorulduk. Ne yaptık? Gittik böyle önce sanayide, sonra Tatar Salim'de, sonra ta Kavacık'a gittik geldik. En sonunda Bağdat Caddesi'ndeki yüz on gram dönere geldik. Buradaki döneri tadacağız. Şunu görüyorsunuz. Üzeri yine böyle narlarla döşenmiş güzel bir salata var. Yine patates var, taze taze turşular var ve döner var. Fiyat otuz üç lira. Dediğim gibi mekan Bağdat Caddesi'nde. Şöyle de göstereyim dönerini. Az önce aslında kesilirken falan Enes çekmişti güzel güzel ama şöyle bir görüntüsünü de en son göstermiş olayım size. Ee, işte açıkçası benim gibi bu taraflarda oturanlar, ben e, buraya yakın oturuyorum. Bu taraflarda oturanlar için çok güzel bir seçenek. Zaten keyifli bir cadde. Sohbet ede de gelirsiniz, sohbet ede gidersiniz. Dönüşte bunları yakmak için sahilde biraz dolaşırsınız falan. O anlamda keyifli bir mekan. Aralarındaki en keyiflisi burası. Özenli bir sofra. Ben bunun tadına bakayım. Sonra yolda giderken değerlendirmeleri yapacağız. Şimdilik kapatıyoruz. Birazdan görüşürüz. Ve ne oldu? beş tane dönerci gezdik. Kimler vardı listemizde? Önce Ağababa'ya gittik. Ardından Tatar Salim'e gittik. Ardından Bayramoğlu, İntiba ve Bağdat Caddesi'ndeki yüz on gram dönerle sonlandırmış olduk. Sıralamaya geçiyorum. Net, uzak ara, açık ara, koşan at ara Tatar Salim bir numara. Çünkü gerçekten sunumu, ayranı, döneri, hizmet, ortam, ambiyans. Yani net olarak Tatar Salim bu işin kralıymış. Bunu bugün anlamış oldum ben de sizlerle beraber. İki numaraya kimi koyarım? İki numarada aslında yüz on gramla ağababa döner böyle e, at başı gider. E, yüz on gram dönerin işte caddede olması, bana daha yakın olması, biraz daha keyifli olması o anlamda tat, şey, ağababa dönere göre bir tık daha önde.
Servis.
Ağababa döneri üç numaraya alıyorum. O, o anlamda yani serviste e, Ağababa iyi. Burası da buranın keyifli olmasında iyi. Yani o sırada. dört numaraya İntibayı koyarım. beş numaraya da Bayramoğlu'nu koyarım. Bayramoğlu şöyle hayal kırıklığı bende. İlk sefer gittiğimde daha önce arkadaşlar ne övdü, ne övdü Bayramoğlu, Bayramoğlu muhteşem dönerleri var Bayramoğlu'nun. Gittik bir pazar günü hatta ne sıra vardı orada, ne sıralar vardı. Girdik pek bir şey anlamadım. Yani çok böyle egzantrik bir olayı yok. Kötü değil. İyi bir döner ama buradan bir saat Kavacık'a gittim. Kavacık'tan bir saat geri döndüm. Orada otopark sıkıntısı zaten var. Yani üç saatimi alan bir dönerci Bu kadar e, övülmemeli. Yani o kadar övülecek bir döneri yok veya öyle söyleyeyim. Yani bir numaraya ben dediğim gibi bu şekilde Tatar Salim'i koyuyorum. Geri kalan da sıralama bu. Fiyatlarını söyledim. Adreslerini ufak ufak söyledim. Ee, bu şekilde de videoyu tamamlamış olacağım. Biz bu seride tamamen objektif davranıyoruz. Hiç kimseye benim bir kan bağım yok. Ne Ağababa'yla ne diğerleriyle bir bağım yok. Tabii ki mesela aralarında tanıdıklarım, sevdiğim adamlar var. Mesela Ağababa öyle ama Ağababa'yı bir numara yapmıyoruz. Bizim Ayhan Mortepe kanalının objektif olması e, özgürlüğünde. Kimseyle bizim para ilişkimiz yok. A- arada bir aşağı yazıyorsun işte tanıtımı yapıyorsun falan filan diye ama sanırım diğer YouTube, YouTube kanallarında görüyorsunuz bu tip şeyleri. Benim kanalımda böyle bir şey yok. Biz gideriz, her, hepsinde tadarız. Sadece çekim izni isteriz. Başka bir izni istemeyiz içeride. Kimseyle bir para ilişkimiz yok. Hesap, hepsine hesap sorarız, hesap ödemek isteriz. Onda hiçbir sıkıntı yok. Sonuçta kim iyiyse onu anlatırız. Gurme miyim değilim ama iyi yiyeceğim. Dolayısıyla gittiğim mekanlarda da e, neye bakıyorum? Fiyata bakıyorum. Ortama bakıyorum, ambiyansa bakıyorum, lezzete bakıyorum. Onu size anlatıyorum. Asla gurme değilim. Bana diyebilirsiniz ki Çiğkenperver Ayhan. Onun dışında bir şey yok. Yavaş yavaş videoyu kapatıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnanın bu videolarda inanılmaz emek var. Bakın gün boyu çekimlerdeydik. Enes bunun sonrasında en az iki günde montajıydı, yüklemesiydi falan uğraşacak. Lütfen bu emeğin karşılığında siz de kibar olun biraz. Lütfen rica ediyorum. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın aşağıya. Ee, sizleri çok seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğinizi biliyorum. O yüzden ben her videomun arkasına sevgiyle kalın diyorum. Sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar tekrar sevgiyle kalın. Eyvallah.